Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde test çözeceğiz. Şimdi geçen hafta, geçen dersimizde bir test çözmüştük. Şimdi ikinci testimizde devam edeceğiz. Bundan sonraki derslerimizde teste devam ediyoruz. X eşittir eksi iki sayısı hangi denklemi sağlamaz diyor. Hangisini sağlamaz diyelim. A'ya baktım. B, C, D ve E. Denklemi sağlaması ne demek? O denklemin kökü olduğunu gösterir. Yani ben o denklemde x yerine bu sayıyı yazdığımda denklemim sağlanması gerekir. iki x artı dokuz eşitmiş beşe, üç eksi beş x eşitmiş on üçe. Şöyle renkli bir kalem alalım. X yerine eksi iki yaz diyor. Şimdi ben burada x yerine eksi iki yazayım. beş çarpı eksi iki eksi bir. beş çarpı eksi iki eksi on, eksi bir daha eksi on bir. Bu denklemi sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. İkinciye bakıyorum. iki çarpı eksi iki artı sekiz. iki çarpı eksi iki nedir? Eksi dört artı sekiz eşitmiş dörde. Doğru mu? Evet, doğrudur. Bakıyorum üç çarpı eksi iki eksi on. Eksi altı eksi on. Eksi altı eksi on. Eksi on altı yapmaz mı? Demek ki cevabım neymiş? Ceyhan'mış diyorum. İkinci soruma bakıyorum. İsterseniz siz D'yi ve E'yi de yapabilirsiniz. beş x eksi üç eksi on sekizmiş. Denklemin gerçek sayılarda çözüm kümesi <coughs> hangisidir diyor. Şimdi normal çözüyorum. Eksi üçü karşıya attım. beş x eksi on sekiz artı üç daha beş x eşitmiş eksi on beşe. Her tarafı beşe bölersem x eşitmiş eksi üçe. Şimdi ben x'in eksi üç olduğunu buldum. Bu eksi üç sayısı gerçek sayılarda, yani reel sayıların elemanı mıdır eksi üç? Evet, elemanıdır. Zaten bütün sayılar reel sayıların elemanıdır. O zaman neymiş? Eksi üçmüş. Peki bana bu eğer tam sayılarda deseydi, yani z'de deseydi bu sağlanır mıydı? Tam sayıların içinde eksiler de olduğu için evet sağlanırdı. Tamam. Peki bu bana elemanıdır doğal sayılarda, yani bu denklemimin çözüm kümesi doğal sayılarda nedir deseydi bu denklemin çözüm kümesi var mıdır doğal sayılarda? Hayır, yoktur. Çünkü doğal sayılar sıfırdan başlar artı sonsuza kadar giderler.
Şimdi x'imin bir de şunu söyleyeceğim. Çözüm kümesini şöyle yazıyorum, öyle değil mi? Eksi üç elemanı. Çözüm kümesindeki elemanlar bu şekilde Venn şema, e, bu şekilde liste yöntemiyle yazılabilir. Şu şekilde Venn şeması olarak yazılabilir. Bu x kümesidir. Bu x'in çözüm kümesidir yani. Bir de ortak özellik yöntemiyle yazabiliyordum. Şimdi üçüncü soruma geçiyorum. üç x artı dört eşitmiş dokuza. Olduğuna göre diyor on iki x eksi dokuz ifadesinin eşiti nedir? Şimdi ben yukarıdaki denklemimde önce x'i bulacağım. Ne yapıyorum? Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa atıyorum. üç x artı dört eşittir dokuz. dördü karşıya attım. üç x eşitmiş beşe. Her tarafı üçe böldüm. X'in beş bölü üçmüş. Tamam, ben x'imi buldum. Bu x'imi burada yerine yazayım o zaman. on iki çarpı beş bölü üç eksi dokuz. Sadeleştirdim. dört kere beş yirmi. yirmiden dokuz çıkarttım. on birmiş diyorum. Bu denklemimin değeri. Dördüncü sorumuza bakalım. bir, şöyle dört yazayım. bir eksi iki x eşitmiş yediye. Denkleminin doğal sayılar kümesinde çözüm kümesini bulalım diyor. Yani deminki soruma benziyor. Şimdi ne yapıyorum yine? bir eksi iki x eşitmiş yediye diyorum. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa atıyorum. iki x burada. iki x'i böyle atayım. yediyi böyle atayım. bir eksi yediden eksi altıymış. X'im neymiş? Eksi üçmüş. Peki bu eksi üç doğal sayıların elemanı mıdır? Hayır, elemanı değildir. Doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar artı sonsuza kadar gider. Yani bunun çözüm kümesi o zaman doğal sayılardaki çözüm kümesi ne olur? Çözüm kümesi boş kümedir diyorum. Beşinci soruma bakıyorum. iki artı beş x eşitmiş yediye. Denkleminin tam sayılardaki çözüm kümesini soruyor. Önce denklemimi çözüyorum. ikiyi şöyle karşıya attım. beş x eşitmiş beşe. X neymiş? birmiş. Peki x'im z'nin elemanı mı? Evet. Bir sayısı z kümesinin elemanıdır. O zaman nedir tam sayılardaki çözüm kümesi? Çözüm kümesi eşitmiş bire diyorum.
Şimdi altıncı sorumuza geçtik. on iki eksi üç x eşitmiş on ikiye. Denkleminin reel sayılardaki çözüm kümesi nedir diyor. Ne yapıyorum şimdi? on iki eksi üç x eşitmiş on ikiye. on ikiler birbirini götürdü. üç x eşitmiş sıfıra. X neymiş? X eşitmiş sıfıra. Peki bu x elemanı benim reel sayılarda bir elemanı mıdır? Reel sayılar kümesinde sıfır bir eleman mıdır? Evet, bir elemandır. O zaman çözüm kümem sıfırdır diyorum. Yani ben burada x yerine sıfır yazarsam bu denklem sağlanıyormuş. Yedinci sorumuza geçelim hemen. beş x eksi bir eksi iki x eşitmiş yirmiye. beş x eksi bir eksi iki x yirmiymiş. X'i dağıtırım. beş x eksi bir artı iki x yirmiye eşitmiş. beş x iki x daha yedi x. biri karşıya attım. yirmi birmiş. Her tarafı yediye böldüm. X'im eşitmiş üçe. Ne sormuş bana? Denkleminin reel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman üç elemanı reel sayılar kümesinin elemanı mıdır? Evet, elemanıdır. O zaman üç elemanı bu kümeyi sağlar. Çözüm kümem üçtür, pardon üçtür diyebilirim. Kaçıncı sorumuzdayız? Sekizinci sorumuza geldik. Eksi üç çarpı bir eksi x eksi iki eksi x artı beş eşitmiş dört x'e. Denkleminin reel sayılardaki çözüm kümesini soruyor. Ne yapıyorum? Tek tek işlemlerimi yapıyorum. Eksi üçü parantezimin içine dağıtıyorum. Eksi üç artı üç x, eksiyi dağıtıyorum. Eksi iki artı x artı beş eşitmiş dört x'e.
Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa topluyorum. Şimdi burada ne var? Eksi üç, eksi iki, beş. Kaç yaptı? sıfır. Burada ne var? üç x artı dört x, yani üç x artı x'ten dört x. dört x dört x'e eşit midir? Evet, eşittir. Ya da bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topladığım için sıfır eşittir sıfır oldu. Bunu karşıya attığımda eksi olarak geçecek. Buradan bana sıfır gelecek. sıfır eşittir sıfır eşitliği doğru mudur? Evet, bu eşitlik doğrudur diyorum. O zaman çözüm kümem ne oluyordu birbirine eşitse? Reel sayılar, yani bütün reel sayılar bu denklemimi sağlıyormuş. Dokuzuncu sorumuza gelelim. X artı iki bölü dört eksi iki eksi x bölü altı bir bölü dörde eşitmiş. X'in değerini bulalım diyor. Ne yapalım? Hepsinin normal toplama ve çıkarma işleminde yapacağımız hareket nedir? Paydaları eşitlemek. dördü ve altıda ben yirmi dörtte eşitleyebilirim. O zaman bunu altı ile çarpayım. Bunu dört ile çarpayım. Bunu altı ile çarpayım. altı x artı on iki eksi sekiz eksi dört x. Bu eksiyi buraya artı olarak yazmam gerekiyor, öyle değil mi? Bu eksi ikisinin de eksisidir. Eşitmiş altıya. Hepsinin paydası yirmi dört olduğu için onu yazmadım. Şimdi altı x, dört x daha on x. on ikiden sekiz çıktı dört. dördü karşıya attım. iki. X'im neymiş? iki bölü on. Yani x'im bir bölü beştir diyorum. Çözüm kümem bir bölü beş olur. Şimdi mesela bu çözüm kümemi benim belirtmiş mi belirtmemiş. Ama bu çözüm kümemi reel sayılarda deseydi evet olurdu. Rasyonel sayılarda deseydi evet bir bölü beş bir rasyonel sayıdır olurdu. Eğer bu çözüm kümemi tam sayılarda deseydi bu çözüm kümem ne olacaktı? Boş küme olacaktı. Olmazdı. Eğer doğal sayılarda deseydi bu çözüm kümem boş küme olacaktı diyorum. Yok, doğal sayılarda deseydi boş kümem olmayacaktı değil mi? Alt kümesidir.
Ona bakalım. K bir gerçek sayı, yani K eleman reel sayıymış. K eksi iki x kare artı K eksi bir x artı beş ikiymiş. İfadesi birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğuna göre bu denklemin kökü olan x sayısı kaçtır diyor. Şimdi bu ifadesi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemse x karem benim olmaması gerekiyor. Sadece x üzeri birim olması gerekiyor. Tamam, burada ben x kareyi yok etmem için ne olmam, ne yapmam gerekiyor? X karenin önündeki sayı demek ki sıfırmış ki sıfır ile x kareyi çarpmışım. Ortada x kare diye bir değer kalmamış. K eksi iki sıfırdır. ikiyi hemen karşıya attım. K ikidir. K iki olduğunda burası gitti. iki yazdım yerine. X üzeri birim kaldı, yani x artı beşim ikiymiş. Bana neyi soruyor? X değerimi. Ne yapıyorum? Bir de, birinci, birinci dereceden biri bilinmeyenle denklem. Hemen beşi karşıya atıyorum. X eşitmiş eksi üçe diyorum. Yani çözüm kümesi ya da Ç de yazabilirim direkt. Eksi üç olur. Şimdi on birinci soruma geldim. A artı bir x eksi üç x üç çarpı x eksi iki. Denkleminin çözüm kümesi eksi ikidir diyor. Yani Ç eksi ikiymiş. Buna göre A kaç olur? Şimdi benim çözüm kümem eksi iki ne demekti? X yerine bu değeri yaz demekti. Tamam. X yerine eksi iki yaz diyor. Yani x eşitmiş eksi ikiye. Şu arayı sileyim. Aşağıya eğileyim. Şöyle şuraya yapalım. Şimdi x yerine eksi iki yazarsam ben. Ne olur burası? A artı bir çarpı eksi iki. Eksi üç çarpı eksi iki eşitmiş üç çarpı eksi iki eksi iki. Eksi iki ile a'yı çarptım. Eksi iki a. Eksi iki ile biri çarptım. Eksi iki. Eksi üç ile eksi ikiyi çarptım. Artı altı. üç ile burası ne oldu şu an? Eksi iki eksi iki daha eksi dört. üç ile eksi dördü çarptım. Eksi on ikiymiş. Yine şu an burada benim bilinmeyenim A. Bilineni bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa topluyorum. iki a'yı şöyle atayım. on ikiyi böyle alayım. on iki eksi iki artı altı iki a'ya eşitmiş. on ikiden iki çıktı. on. on altı eşitmiş iki a. Her tarafı ikiye böldüm. A eşittir sekize. A'nın çözüm kümesi sekiz elemanıdır diyorum.
Şimdi son sorumuza geldik. Bu on birdi. Şimdi on ikinci sorumuzdayız. beş x artı altı eşitmiş yediye. Denkleminin tam sayılar kümesindeki çözüm kümesi hangisidir diyorum. Şimdi ne yapıyorum hemen? altıyı karşıya attım. beş x artı altı eşitmiş yediye. altıyı karşıya attım. beş x eşitmiş yedi eksi altı. beş x eşitmiş bire. Her tarafı beşe böldüm. X eşitmiş bir bölü beşe. Peki bir bölü beş tam sayı mıdır? bir bölü beş tam sayı değildir. O zaman bu denklemin tam sayılar kümesindeki çözüm kümesi boş kümedir diyorum. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.